Merhaba ballar. Arkada Charlie bağırıyor ki diye. Duyuyorsanız o onun psikopatlığı. Saçlarıma fön çektim. <laughs> İlk ve son olacak çünkü e, bence bu boyda saçta böyle fön yakışmadı. Çok saçlarımı yeni kestirdiğim için fazla düzgün uçları. O yüzden böyle çok dümdüz ortaokul çocuğu gibi hissediyorum kendimi sözün özü. O yüzden bir daha zahmet etmeyeceğim şu görüntü için. E, bence benim saçımın harcı şu sıra <laughs> kulaklarım. Şu sıralar he, kıvırcık böyle. Her neyse, bunun için tabii ki makyaj yapacağım. Her zaman gibi. Ay, baz sürecektim, unuttum. Neyse, bir dahakine. Fondötenim. Bir dakika dur, önce kremimi süreyim her zaman gibi. Makyajdan önce bunu sürüyorum temiz cildime. Ay, bunu sürerken bir yandan da size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Size dünyanın en kötü ama en kötü göz kreminden bahsetmek istiyorum. Yani sağ olsun Octoly bana dünyaları gönderiyor şu sıralar ve gönderdikleri birçok şeyi severek kullanıyorum. Ama bu demek değil ki gönderdikleri her şeye bayılacağım ya da gönderdikleri her şey iyi çıkacak. Sonuçta bir tane marka göndermiyorlar. Bir sürü şey gönderiyorlar. Ole, Hen <coughs> Ole Henriksen bana biliyorsunuz bir set gönderdi. Setin üçlü ürünlerinin olduğu seti var. Onu şu an kullanıyorum. Bu sabah da kullandım. Biraz daha kullanıp onun hakkında size fikrimi söyleyeceğim. Şimdilik iyi şeyler düşünüyorum. Fakat bu göz kremi benim hayatımda kullandığım en kötü, en berbat, en korkunç göz kremi. Adı Ole Henriksen Uplifting Transformation Eye Gel. Şimdi bunlar Sephora'larda satılıyor. Türkiye'deki Sephora'larda, yani Türkiye'de Ole Henriksen ulaşılabilir bir marka mı bilmiyorum. Bu bir jel, göstermiştim geçen gün. İki kere kullandım. İlk kullandığımda sizin gözünüzün önünde kullanmıştım. Ve e, videoda ve yapısının yapışkan olduğunu söylemiştim. Bayılmamıştım. Daha sonra işte nasıl kullanılır hani ipuçlarını falan okurken e, akşam kullanıma uygun olduğunu söyledi. Kalınca bir katman halinde sürün, bırakın cildiniz emsin carçurt. Ne kadar emmesi lazım? Yani ben sürürken nereden baksanız kırk kırk beş dakika sonra hala cildim emmemişti bunu. Açamadım da kapağını şimdi. Beni sinirlendirecek. Zaten sevmedim. Heh. Şöyle bir jel açtığımda yapış yapıştı, keşke görebilseniz. Sıradan jel bir ürün. ürün. Kokusunu ee, salatalık gibi olduğunu da söylemiştim ve salatalık kokusunu sevmediğim için kokusunun hoşuma gitmediğini söylemiştim. Ama bu tamamen kişisel bir şey. Salatalık kokusunu seven bir insan bunun kokusunu sevebilir. Sorun bu ürünün kokusu değil. Sorun bu ürünün yapış yapış olması. Yani onların söyledikleri gibi kalınca bir katman sürdüm. Ben bekliyorum ki süreceğim işte on beş yirmi dakika sonra emecek cildim, şu olacak, bu olacak falan filan. Şöyle yaptığımda tek açtığımda gözlerim nasıl desem kırışıklarım birbirine yapışıyordu. Yani göz zaten yapısı yapış yapış, bir de göz altı derimi birbirine yapıştırdı. Böyle saçmalık mı olur? Dünyanın en rahatsız, en ağır hissi. Asla emilmiyor, katman gibi duruyor. Çıkarmaya çalıştım. Resmen göz altımda soyuldu. Yani hayır, bu işkenceyi kendime yapmayacağım. Direkt çöplük bir ürün yani. Kenarda tutarsam sadece sevmediklerim videosuna vesaire göstermek için. Ee, Melis bu ürünü sipariş etmiş miydi bilmiyorum. <laughs> Ona söyleyeceğim etmemesini. Ama ettiyse ve beğendiyse bir şans eseri ve yedek istiyorsa bunu ona verebilirim ama yani sanmıyorum ki beğensin, sanmıyorum ki yedek istesin. Dünyanın en kötü ürünü cidden. Dünyanın en, en kötü göz kremi bugüne kadar kullandığım, berbat. Bir daha ona bir şans daha vermeyeceğim. Tekrar suratıma sürmüyorum. Ee, ama onun hakkında konuşmak istedim. Bunun hakkındaki düşüncelerim hala aynı. Geçici olarak bir hafif dolgunluk verdiğini düşünüyorum. Kullanıyorum. Severek. Ee, fena değil. Okey, cildim hazırlanmıştır diye düşünüyorum. Evet, bayağı, tamamen emilmiş. Şimdi bugün Wet n Wild'ın Türkiye'ye geldi mi bu ya Photo Focus? Gelmediyse de gelecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü Wet n Wild var Türkiye'de. Niye getirmesinler bunu? E, Photo Focus fondöteninin Soft Beige rengini kullanacağım. Ve bunu şu fırçayla denememiştim. Onunla denemek istiyorum. Neredesin yavrum? Neredesin tatlım? Real Techniques'in bu fırçasıyla. Bu da Türkiye'de var mı yok mu diye bana sormuştunuz. Yeni çıkan ya da çıkmak üzere olan bir fırça sanırım bu, yanılmıyorsam. O yüzden Real Techniques'in ürünleri Türkiye'de satılıyor. Bold Metals bu beyaz fırçaları falan satılıyor bildiğim kadarıyla. Bu da gelir yani, şu an yoksa bile gelir. Sabırla tatlı tatlı bekleyin, gelecektir. Güzel bir fırça. Eğer bir Real Techniques fırça almayı düşünüyorsanız tavsiye edebilirim. Gördüğünüz gibi kullanıyorum. Benim bugünlerde sık makyaj yapmalarımın ve sizlere sık ve değişik değişik ürünler göstermelerimin bence şöyle bir tarafı var. Ee, gelen, gönderilen ürünleri görüyorsunuz. Sürekli kullanıyorsam besbelli ki bu iyi bir ürün demektir. Bir de gelip de bir kere gösterip kenarda duranlar var. Hiç sevmediklerim videolarına gidecek olanlar var. Ee, bu fırça da sevdiklerimden bir tanesi oldu. Yani sürekli kullanıyorum gördüğünüz gibi. Güzel bir fırça bence. Yumuşacık. Ee, Dior'da Dior çok ince yapılı bir fondöten olduğu için çok başarılı dağıtması. Bu fondöten Dior'a kıyasla bir tık daha kalın yapılı. Bakalım bunda da sevecek miyim? Bu güzel bir fondöten bu arada bence. Ee, dünyanın en güzel fondöteni midir <laughs> tartışılır ama e, günlük kullanım için çok uygun. Hem uygun fiyatlı, rengi güzel, bitişi güzel, gördüğünüz gibi yalnız uzun vadede yağlandırma yapabilir. Çok yağlı ciltler için. Ee, ben de karmadan yağlıya dönük bir cildim ve kullanıyorum ve sanırım benim için fondötenle sabitlemem gereken bir fondöten. Sabitlemediğim zamanlar da oldu ama fondöten demişim, pudrayla. Ee, sabitlemeden kullandığım da oldu ama mesela uzun uzun kullanmak istiyorsanız hele ki gün içinde sabitlemenizi tavsiye ediyorum. Ama çok yağlı ciltliyseniz çok iyi sonuç alamayabilirsiniz.
Kuru ciltler için bir sorun çıkaracağını sanmıyorum. Ee, gördüğünüz gibi zaten oldukça ışıltılı bitişli. O yüzden nemlendiricili olacağını tahmin ediyorum. Light medium'muş bu arada benim rengim. Bir tık daha sürsem mi? Gördüğünüz gibi kapatıcılığı da fazla değil. Anatolia içeri çıldırıyor babasıyla. Dur bir yakından bakayım. Bu da o sür... Bence kapatıcılığı gayet güzel. Bu da o sürdüğünüzde fondöten sürmüşsünüz görüntüsü vermeyen fondötenlerden şu an gayet hoş ve doğal görünüyor. Bakmakta fayda var. Ee, şimdi Maybelline Fit Me'm bitmek üzere. Bu var, bunu kullanıyorum. Yalnız geçen gün bir şey gördüm. Onu mu alsam dedim. Hangi markanındı? N Y X mi çıkarmış yeni bir tane? N Y X değildi. Wet n Wild'ın şu Photo Focus'un ee, kapatıcısını deneyebilirim. Milani var. Onunkini deneyebilirim. Fırçada kalanları sürüyor. You okay baby?
Yeah.
Is she okay?
Why wouldn't she be okay?
Evet, onu. Angels? Selam anneciğim. Hey. Ay, kurban olayım, gel bebeğim. Can I kiss her?
No.
Yes. Angels? What? What? Annem. Oh. Bir de şunları öpeyim. Şunları öpemedim çünkü babası yere koydu. Bir de baba. Ay biz tamam, Anatolia'nın çığlıkları bize eşlik edecek çünkü Charlie yanıma bıraktı. Önce size biraz göstereyim. Bize Anatolia'yı daha çok gösteriyorsunuz. Hemen göstereyim. Anneciğim, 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 anneciğim. <laughs> Ne heyecanlıyorsun manyak kızım? Minik manyak. Manyak demeyeceğim demiştim ama manyak manyak hareketler yapıyor. Manyak manyak hareketler yapıyor. Gül hadi gel görelim. Gül görelim o güzel gülüşünü. Dünyam. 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 Dünyam la la la. Bu ne? Diş kaşıyıcı almıştık. Dur dur göstereyim. Bak bir şey kullandığın zaman ekrana göstermen gerekiyor. Görsünler. Görsünler annenin saçlarımı ayaklarının arasında ayak parmaklarım.
Dünyam. Sen dünya mısın? Pıt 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 mısın sen? Pıt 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 mısın? Karnım da aç. Açlıktan ölmek üzereyim. Sen bilmezsin ki. Sen aç değilsin. Sen aç değilsin. Eh? Angels. <laughs> Rüstürmeden bol bol öpeyim. Aman gözün orada olsun. Oh, gözün orada olsun. Oh. Salyalar suratıma bulaşa bulaşa öptüm. Sen şimdi orada çıldır kendi kendine. <laughs> Gözü hala kamerada. Şimdi bana bakıyor böyle. Beni nasıl bıraktın? Bıraktım. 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 Okey, pardon. Kendine gel Bilgen. Lancome pudramı süreceğim. Çünkü pudralı görüntü istemiyorum. Çünkü hoş bir ışıltı istiyorum. Ama öte yandan şu... Aa bak. Bunu da süreyim gene. Zaten pudranın, fırçanın olayı da o değil miydi? Aynı saçım. Bir tane bugün neydi videosu çekmiştim dün. Değil, ondan önceki gün çekmiştim. Dün için mi? Kafam karıştı. Her neyse. Videoyu YouTube'a yüklediğime yemin edebilirim ve telefonda hiçbir şekilde bulamıyorum. Ne iMovie'de, hadi dedim iMovie'den YouTube'a geçtiğim o dönemde mi oldu? Videoyu bulamıyorum. Yani yükleyip sil, yüklemeden silmiş olamam. Bulamıyorum, sinir oldum. Gayet de güzel böyle kendimle gurur duyduğum, normalde çok önemli değil yani de kendimle gurur duyduğum bir e, diyet gününün videosuydu. Nahoş onu bulamamış olmam. Swalalala. Nan nan swalalala. Bım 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 bım. Aren't you hungry baby? Şu kadar acı almak için elli kere çıtlattım. You're hungry?
I'm pizza.
You'll have pizza?
Earthquake!
Give me one second. Geliyorum hemen. Geldim. Charlie pizzasını yiyordum. <laughs> Bir garip garip hareketler yapıyordum. O kısmı yayınlamayacağım. Ee, bu esnada allığımı sürdüm. Ay, kıracak gibi pat diye de koydum. En son ne göstermiştim? Bunu sürüşümü gösterdim mi? Göstermiş olmalıyım. Swalalala. Her neyse, göstermediysem Lancome pudramı sürdüm tüm yüzüme. Gözaltım dahil. Laura Mercier'in bronzerını sürdüm. Efendime söyleyeyim. Sonra allık olarak Mellow Cosmetics'in. Bu allığı çok seviyorum. Hiç duymamıştım daha önce Mellow Cosmetics'i sanırım Ipsy'den gelene kadar. Ama seviyorum. Bronze isimli bu allığını sürdüm. Şimdi Too Faced Chocolate Bar ile bir makyaj yapacağım. Anatolia'nın şaşkın bakışları arasında. Dün yaptığım makyajı çok benzeyecek muhtemelen. Çünkü çok yaratıcı birisiyimdir ben.
Aslında bugün böyle biraz hmm, şey mi yapsam diyordum. Smoky gibi ama sanırım vazgeçmişim ki buna gitti elim. Şöyle yapsak. Onu sadece gölgeden ziyade tüm göz kapağımıza sürsek. Çok güzel bir renk. Sanırım palette en sevdiğim renk şu. Tekmelemez misin anneyi? Hiç hoş bir hareket değil Anatolia. Büyüdükçe Anatolia'nın yemeğe ilgisi, emmeye sanki ilgisi azalıyor. Daha doğrusu şöyle, emmeye ilgisi var. Bıraksan emer o, o, tüm gün boyunca da e, dışarıdaki şeyler daha çok ilgisini çekmeye başlıyor. İşte atıyorum televizyon olsun. En ufak bir çıkardığım ses, telefonum, elimi oynatmam, saçımı düzeltmem, her, herhangi bir şey ilgisini çekiyor. Bana sürekli böyle şok olmuş, sen ne yapıyorsun der gibi bakıyor. Sen hakkında konuşuyorum prenses, yes. O yüzden e, daha uzun sürüyor karnını doyurmak. Yavaş yavaş yemeklerden tattırmaya başlıyorum. Geçen gün miso süt çorbası tattırdım. Dün kavun tattırdık. Ee, geçen gün karnabahar yapmıştım. Onun suyundan azıcık verdim. Böyle böyle. Tutup da tabii ki çocuğun önüne bir kızarmış tavuk koymayacağım ama çok çok aşırı da aman işte şu üç gün kuralı şundan şöyle bilmem yani e, sonuçta çocuğumu biliyorum ve onu gözetim altında tutuyorum tabii ki. Ve benden başkasının bu şekilde beslemesine de çok izin vermem ama kendim ve Charlie tabii ki bizim gözetimimiz altında e, hafif hafif böyle bir şeylere başlatabiliriz. Bir şey olacağını düşünmüyorum açıkçası yani. Değil mi anneciğim? Bizi ana dediğim gibi hep annem çalıştı, anneannem büyüttü bizi. Anneannemin ne üç gün kuralı ne beş gün kuralı umursadığını düşünmüyorum açıkçası bunları yaparken. Bu demek değil ki hiç umursamıyorum. Çünkü o zamanki devirle şimdiki devir farklı, evet. Ama öte yandan çok aşırı pimpirikli olmak da istemiyorum. Bir de yaptıklarımı size gösterseydim değil mi? Ee, şu koyu rengi çok azıcık dışarıya doğru sürdüm. Şu rengi ve şu rengi tam şu ortalara doğru sürdüm. Şahtım, şahbaz oldum. Şu an öyle bir makyaj yaptım ki yok yani Bilgen Tolis'ten bir tane daha yok. Şu an hiçbiriniz şu makyajı yapamazsınız. Benimki bambaşka. Keşke bunlar gerçek olsa. I thank you beautiful boy. Gelmiş Anatolia'nın biberonunu yıkamış, onu koyuyor. Bana kanalsın teşekkür ederim. Göz altıma ne renk sürsem? <laughs> You don't like me? Oh shoot. Yanlış fırça yanlışım. Why don't you like me? Cause what?
I don't.
You don't like me? It's okay, my love.
And I don't have to.
Oh. <laughs> Benden hoşlanmıyormuş ve hoşlanmak zorunda değilmiş. My love is enough for both of us. How is that?
Only if that were true.
Bir de dedim benim aşkım ikimize yeter. Bir de gerçek olsaydı aşkın diyor. So I don't love you. Is it what you're thinking?
Yes.
Is it what you're thinking with your itty bitty little brain, oh boy?
Uh, yeah, she does some stuff.
Is it Jersey?
Yeah, I'm gonna clean it just a little bit more.
Fırçanın ucunu çıkardı silikon gibi olan yerine. Yeterince temiz bulmamış. Kız tekmeliyorsun ananı ha.
Huh?
Oh, I'm talking with Annie. I'm talking with Annie Cakes. Ya ben hmm, eyeliner sürmek istiyorum. Eyeliner süreyim mi Anatolia? Eyeliner süreyim mi? Kurban olayım, kurban kurban. Anatolia süreyim mi? Artist konuş. Konuş. <sighs> Ya bir cevap verseniz. Bir cevap ver. Şu teknoloji de olsa. Canlı yayın yaparsan Bilgencim. Charles. Do you think I should put liquid eyeliner on or not?
I don't know the difference.
<laughs> Suratına böyle. Yeah, just say yes or no.
Yes.
Okay.
Is it fast?
No.
Then no.
Oh, too late. I'll took my husband, take my husband's word. Word, word konuşamıyorum. Ay bugün sapıttım. You know what I think? I think she'll poop today.
Mm-hmm.
So you may wanna take a change of clothes. I mean, there is a change of clothes in that diaper bag. Just make sure that it's the right size.
I think she's trying right now.
Anatolia dün o kadar çok yedi ki hem mama hem anne sütü. Bugün biraz fazla bilgi olabilir bu sizler için ama bugün Charlie'yi sağlam bir kaka bekliyormuş gibi bir his var içimde. Dedim kıyafet al yanına ekstra. Batırırsın. Bu arada e, siz bilmiyorsunuz tabii. Ben şimdi baby shower'a gideceğim. Baby shower'a erkekler ve çocuklar davetli değil. O yüzden e, çocuğumdan ve kocamdan ayrılmak durumundayım oraya giderken. Charlie bakacak Anatolia'ya iki üç saat. O yüzden çantayı hazırlamasını şey yapıyorum ben de. Eyeliner'ı batırdım. Bu kadar kötü. Bu kadar boktan olur anca. dört metre uzunluğunda, sekiz metre kalınlığında bir eyeliner sürdüm.
Yeah, see, this thing is done and almost done.
Like two or three more and it would be done, finished.
Yep. Yep.
So I'm glad that we actually opened that other one.
Yep. This, yep, me too. This month we are going through them like crazy, but she's eating baby.
She's eating a lot more now. A lot more now.
Hı hı.
Not just like one or two ounces.
Anatolia ciddi ciddi baya baya yemeye başladı.
She's she's eating like four or five ounces more now almost.
Senle ben uğraşamam çocuk. Senle ben var ya uğraşamam artık. Yettin ya. Artık git bana oradan tatlı tatlı bakamazsın ya. Sen bana oradan tatlı tatlı bakamazsın ya. Gözünün ucuyla beni izleyemezsin. Ben nasıl nasıl makyaj yaparım o zaman? Şuna bak. Nasıl makyaj yaparım anneciğim? Ne yapıyor baba? Baba ne yapıyor? Baba ne yapıyor? Baba ne yapıyor? Şunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? He? Çok iştahlısın bugünlerde anneciğim. Maşallahın var. Yiyorsun. Ee, bir oturuşta şöyle söyleyeyim size. Şişem olsaydı gösterirdim.
There we go. Now I got enough water.
I think you do.
No, I said now I got enough water for No.
Oh, you didn't have before.
It was like down here, so I filled it up.
Ee, sekiz ounce. Bir ounce ne kadardı? Oturuş bir oturuşta iki yüz elli mililitre falan yiyor. Kulağa çok gelmedi. Şöyle söyleyeyim, iki ay önce dört ounce yiyebiliyordu. Double yani, iki katı. Full gibi full. O yüzden de kilo almaya başladı. Çimi çimi ya, çimi ya, çimi. Tabii mamadan bahsediyorum. Anne sütünün ne kadar olduğunu bilemiyoruz. Ne kadar yediğini ama çok yediğini biliyoruz. Çok yediğini biliyoruz.
Where is her passy box?
Passy box should be right there.
Yeah.
I think that one is not clean.
One's dirty. Yeah.
Um, aşkım, there is one more here. Do you mind uh, washing that one too, please?
Well, I wasn't gonna wash it.
Right there.
I was just gonna, because there's some over there already in the wash thing. I was just gonna where?
Right there. Behind that. Uh, yeah, right. Seni kucağıma aldığımda gülmedim. Bana oturduğun yerden gülüyorsun. Sana ceza, geri gidiyorsun. Beyaz yanak. Çimi çimi ya, çimi ya, çimi ya. Dun dun, çalalala. Oh, salyaları da makyaj spreyi yaptım suratıma. Hiç gülme bana şu an. Kamerada gülmedin, şu anda da bana gülme. Dur geliyorum. Geldim. Ağzım burnum. Salya. Ne yapıyordum en son? Huş. Şunu sürüyordum. Ve hiç zevk almadım.
I was gonna say, since you love her, here's her thing. You can give her her medicine.
Yeah, I was just looking at her medicine. But give me a second. Let me put this on and I'll get it.
Here's one clean one.
D vitaminini vereceğiz. Perfection.
I'll put this in here so I know I have one clean. I'll go wash these two.
Görüyor musunuz ne yaptım?
Ay bitiyor musun yoksa sen tatsız, fersiz, sevimsiz eyeliner? Kesinlikle yeni eyeliner almam lazım. Bir ara bir drugstore'a gidersem eğer alacağım. Denk gelirse hemen Wet n Wild alacağım. Essence için ne yazık ki ta Ulta'ya gitmem lazım. Hem Wet n Wild'ımı hem Essence'imi alacağım. Ve hayat güzelleşecek. Bir bakıyorsunuz bunu eskiden sevip şu an sevmediğim gibi. Oh shit. Onlardan da soğumuşum. Onları da sevmiyormuşum. Bilmiyorum, olabilir. Neyse, uğraşamayacağım. Bugün bugün böyle. Bugün böyle. Kaşlarımızı dolduralım. Dolduralım mı? Anastasia'nın baya baya dibini gördüm. Dibini gördüklerim videosu ister misiniz? Yeni ürünlerimi var mı yeni ürün? Ekstra uzun zaman sonra dibini gördüğüm bir şey gerçi bilmiyorum ama Charlie ikna edebilirsem yarın oturup bitenler çekeceğiz beraber. Edemezsem ben çekeceğim. Tek başıma. Yarın çamaşır da yıkamamız lazım. Aa, çok kötü sürdüm.
Here's one for here.
Bende bir anormallik var bugün.
There's another.
Elimin ayarı yok.
There's another one in the, uh, in the clean.
Thank you baby.
There's a clean bottle. There's a bottle drying and a passy drying over there in the thing.
Lovely. Thank you so much.
So that way later we're good too when we come home.
Oh, such a good day.
It's one thirteen, baby. We gotta go.
Okay.
So I love you much.
I don't believe.
No, I love you much. We just gotta go 'cause like I said.
Okay. Then give her medicine. I'm almost ready. Bir de aceleye getiriyor. Zaten şu kapkara oldu, şu açık renk oldu. O zaman şu an bunun rengini açamayacağıma göre bunu da koyulaştıracağız. Neyse. Alelacele. Ne sürmem gerekiyor en son? Bir rimel, bir tane de ruj. Süper. Bir de şu.
Can you put the lid on that for me?
Hı hı.
Thank you. There's the lid.
Çimi çimi ya, çimi ya, çimi ya. Anatolia'nın D vitamini. Charlie veriyor bir. <laughs> Bakışlara bak.
Yeah, baby.
Cidden saat nerede bir çeyrek oldu ya?
Here we go. Pretty girl. Both my Fifey and my baby.
Ooh, thank you. Bana pretty girl dedi kocam. <clears throat> Bak acele ettiriyor beni, ondan sonra böyle oluyorum. Bu e, makyaj yaptığım ve konuşmadığım kısımları hızlandırmamı ister misiniz? Yoksa böyle iyi mi? Ay anneciğim. Game of Thrones başlıyor. Heyecan var mı? Başlıyor dediğim de sanırım Temmuz'da başlıyor değil mi? Sanki yarın başlıyormuş gibi. Temmuz'da bir şey kalmadı ama. Ben de heyecan var. Şimdi son bölümü tekrar izleyeceğim.
All right, so got her medicine. I'm gonna put her into the car thing.
Yep.
Have a seat.
And then we go.
Uh,
Lip liner, dudak kalemim Honey Bun Essence'ten.
oh, here, let me give you. I'm gonna give you another twenty.
Okay.
So you can, just in case you'll have enough.
Yep. Ve son step olan, şunu da sileceğim birazdan. MAC'in Honey Love isimli rujunu sürüyorum.
And you have, oh, you have lots. You have twenty, forty, fifty,
Okay.
five, sixty,
Yeah. Even better.
sixty-five. Yeah, you have like seventy dollars in here. Oh, here's another twenty.
Lovely. Now I have ninety.
Yep. So, just in case you gotta
Böyle arkadaşlar, bugünün makyajı şunu çıkarayım.
pay.
Oh, shit. Bugün <laughs> düşürüyordum. Makyajı bu şekilde alelacele. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sanki makyaj yapınca saçlarım o kadar kötü görünmedi. Hemen çarçabuk üstümü değiştirip evden çıkmam lazım. Günün geri kalanında görüşeceğiz.